Efendim herkese günaydın. Güzel bir cumartesi sabahı. Herkese güçlü bir nasıl söyleyeyim enerji vermeye çalışıyoruz. Çünkü geçen hafta çok dayak yedik. En azından finansal piyasalarda işlem yapanlar, traderlar veya yatırımcılar açısından zor bir dönem oldu diyelim. Merkez bankaları çokça konuşuldu. Perşembe günü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası da yapmaması gerekeni yaptı yorumu herhalde olup bitenleri açıklayacak. Ama biz her zaman olduğu gibi Ali Perşembe'ye günaydın dedikten sonra sözü ona bırakalım. Bırakınız yapsınlar mı demek lazım, yoksa bu merkez bankaları ne yapıyor diye sormak mı lazım Ali Perşembe, ne dersiniz?
Günaydın herkese. Bıraktık yapıyorlar zaten. Yani bizim <laughs> elimizde olan bir şey yok.
Biz teslim böyle, teslim halindeyiz.
Öyle yani yapacak bir şey yok ve herkes aynı şeyi konuşuyor ve kimsenin konuştuğu zaten kale alınmıyor. Yani onu görüyoruz. Ve enteresan tabii, yani aynı hafta içerisinde iki tane Merkez Bankası konuşuyor. Bir tanesi başka bir kutupta, diğeri başka bir kutupta oluyor. Onun için isterseniz bizim kutuptakinden başlayayım ben burada Merkez Bankası'nda. Zaten beklentileri falan biliyorduk. Yani bir sürü anketler yapılmıştı falan. Ben de herkes gibi o 1 puan faiz indirimi kararını açıkçası beklemiyordum. Ama öte yandan da şaşırdım dersem yalan olur. Çünkü yani Merkez Bankası aslında görevi de istikrar biliyorsun. Son derece istikrarlı bir biçimde hiç şaşırtmıyor. Yani gayet iyi biliyoruz. Onun için hiç şaşırmadım. Yani şimdi şaşırtmıyor çünkü zaten 3 hafta önce artık çekirdek enflasyona odaklanacağız diyerek bir tuhaflık yapacağının sinyallerini vermişti ve zaten verir vermez 8.27'den kuru fişeklemişti. Yine şaşırtmıyor çünkü hem inandırıcılığı hem güvenilirliği herhalde, yani benim nazarımda herhalde tarihin en düşük seviyelerindedir bu aşamada. Çünkü daha bir ay önce enflasyonun üzerinde faiz sözü vermişti. Bir ay önce sıkı duruş diyordu. Şimdi enflasyon faizin üzerine çıkınca ya bir dakika o faiz değil, o enflasyon değil, bu enflasyon demesi bence itibarını daha da zedeliyor burada. Yani şimdi sen biliyorsun, herkes bilmeyebilir, bir daha söyleyeyim istiyorsan. Ağustos'ta o enflasyon 19.25'e çıkıp da %19'luk politika faizini aşınca Merkez Bankası Eylül başında o söylemini değiştirdi ve dedi ki bu gıda ve enerji gibi kalemlerin dışarıda bırakıldığı o çekirdek enflasyona bakacağım dedi. Niye? Çünkü çekirdek enflasyon 16.76 idi. Şimdi artık biz buna bakacağız dedi. Düşünüyorum şimdi ne olacak? Yani eğer öngörüldüğü gibi enflasyon düşmezse, ki kur böyle devam ederse bu da çok da olası bir risk ve çekirdek enflasyon da %19'un üzerine çıkarsa ne olacak? Yani o zaman ya ben artık çekirdek enflasyonu değil ne bileyim İsviçre enflasyonundan bakıyorum diyecek. Garip bir <laughs> duruma geldik burada.
Neden olmasın ki?
Evet yani alıştık. Onun için şaşırtmıyor diyorum ben burada.
Evet. <laughs>
Yani Merkez Bankası'nın karar değiştirmesi, herhangi bir Merkez Bankası'nın böyle değişikliklere gitmesi çok daha normal ama yani şimdi yapılan şey maç oynanırken kale direklerinin yerini değiştirmekten başka bir şey değil. Çünkü daha yeni verilmiş bir sözdü bu. Bir de öte yandan faiz indiriminin başka bir nedenini de paylaştı Merkez Bankası. Yani <laughs> sanki biz nedeninin ne olduğunu bilmiyormuşuz gibi ve dedi ki sıkı para politikasının ticari kredileri daralttı dedi ve bunun için de indirime gittiklerini söyledi. Ya düşünüyorum yine, acaba gerçekten inanıyor mu ticari kredilerdeki daralmanın sona ereceğine? Ya ben bankacılarla konuştum da bankacılar diyor ki ticari kredilerin faizleri zaten mevduat faizleriyle aynıydı. Yani daha nereye gidecek diyor. Bir de öte taraftan yani kim ticari kredi alır burada? Kim yatırım yapar bu ortamda?
Ödemeyecek olan.
Yani ya gidip arazi alıyor, ya for alıyor, ya zaten iş.
Ödemeyecek olan alır krediyi.
Aynen, aynen öyle.
Yani.
Aynen.
<laughs>
Şimdi programa başlamadan önce acaba Merkez Bankası başka şeyleri değiştirdi mi diye bir Merkez Bankası'nın sayfasına girdim. Gördüm ki yeni bir şey yok ama oralarda dolaşırken gözüm şeye ilişti, böyle ilk sayfasına. Yani Merkez Bankası'nın 5 tane görev ve sorumluluğu var burada.
Evet.
Kendi yazmışlar. Şimdi bakın çok enteresan. 5 madde. Birincisi diyor ki fiyat istikrarı. <laughs> Hangi istikrardan konuşuyoruz? 2, finansal istikrar.
Evet.
Vallahi bilmiyorum, siz görüyorsanız finansal istikrar, ben görmüyorum. 3, döviz kuru rejimi. Yani bir tane rejim var. Kuzey rejimi. Başka bir şey görmüyorum orada. İşte dördüncüsü banknot basma. 5 ödeme sistemleri falan. Yani şimdi bu 5 görevin ilk 3 görev ve sorumluluğunu bu Merkez Bankası'nın hakkıyla yerine getirdiğini kim söyleyebilir bu durumda? Yani ben
Cumhurbaşkanı.
<laughs> ya göremiyorum böyle bir şeyi. Maalesef çok da üzücü bir durum burada. Şimdi enflasyonun altında faiz var elimizde. Patlayan kur var. Dolarizasyon aşağıya açmış. Ve finansal belirsizlik ve endişe var. Yani bu ortamda hiç ben bir istikrar falan görmüyorum. Şimdi bunun için de Merkez Bankası'nın kararlarına kimse şaşırmıyor. Çünkü söylediklerinin bir bağlayıcılığı yok. Zaten kimse Merkez Bankası'nı dinlemiyor. Herkes Cumhurbaşkanı'nı dinliyor burada. Yani senin söylediğin istirahat.
Evet. Tabii. Evet.
Bir de <laughs> şöyle düşünmeden edemiyorum. Yani biraz fantazi yapıyorum. Ya madem ki siyasi etmenler rasyonel ekonomik etmenlerin önüne çıkıyor. Ya madem ki faiz sebep, enflasyon neden?
Evet.
O zaman biz yani niye faizi sıfıra indirmiyoruz? Ya o zaman enflasyon da sıfıra iner. Bir tane niye böyle birer birer indiriyoruz?
Ben yıllardır bunu soruyorum. Yani bence Türkiye'deki en büyük faiz lobisi Merkez Bankası'dır efendim. Yani elinde bütün araçlar var.
<laughs>
Faizi sıfıra indirsene. Yani şimdi yani Abi diyeceğim Ali abi ya hakikaten öyle bir şeye geldik ki affedersiniz kahve muhabbeti yani. Abi öyle yaptı. Ya ne konuşuyoruz?
Evet.
Arkadaşlar bakın ya ben şöyle bir şey yazdım naçizane. Bu hani merkeziyetsiz finans var ya. Hani bence Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası merkeziyetsiz finans açısından çok büyük bir gerçeği vurgulamış oldu.
Evet. Evet.
Bizim yani Merkez Bankası'na ihtiyacımız yok. <laughs> Yani
Blockchain ve merkeziyetsiz finansa tamamıyla yeni bir boyut kazandırdım burada.
kazandı. Çünkü merkez yok yani. Zaten yok. Böyle bir Merkez Bankası yok. Şimdi ben şunu merak ediyorum. Bakın reskont kredilerini falan da arttırdılar. Doğrudan kredi. Yani esasında direkt para basacaklar belli.
Evet.
İşte dün nedir adı? Sayın Meral Akşener açıkladı. Ben Cumhurbaşkanı adayı değilim, başbakanlık adayıyım dedi. Şimdi enteresan bir şeyler geliyor. Sayın Cumhurbaşkanı Diyarbakır'da ben çözüm sürecini ben durdurmadım, buzdolabında duruyor dedi falan, böyle siyaset fokur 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 kaynıyor. Ama bir taraftan da Fed'e de herhalde bir şey söylemek lazım.
Evet.
Yani şimdi çok ciddi bir şey oldu esasında.
Tabii, tabii.
Piyasa böyle çok ciddi bir şey olmamış gibi davranıyor ama tahviller başladı yine. O da fokurdamaya. Next.
Tabii, tabii. Amerika.
Ya bundan sonra ne olur korusu var herhalde orada da. Bir de dışarıdan dayak yersek.
Evet. Fed'e tabii dışarıdan dayak yeme olasılığı da yüksek. Yani şimdi bir iki dakikalığına tekrar bir içeri gireyim.
Buyurun.
Şimdi burada oynanan oyun, yani daha doğrusu yapılan plan şöyle görüyorum ben.
Çok özür dilerim.
Yani büyümemiz güzel, yüksek çıkacak. Cari açık gayet iyi gidiyor. Bu kur etkisinden de olabilir, başka nedenlerden de olabilir. Ekonomik toparlanmanın da pek fena olduğunu söyleyemeyiz.
Evet.
Enflasyonda da bir baz etkisinden dolayı bir azalma görülmesi bekleniyor, öyle diyeyim. Ama öte yandan yani bu ekonomik ısınma demek enflasyon demek. Yani o baz etkisini belki tersine çevirebilir. Artı Türk insanı zaten Türk lirasına olan güvenini tamamen yitirmiş. Mevduat faizi enflasyonun altında. Yani herkes korunma için sadece sadece dolara dönmüş durumda ve her taraf dolarizasyon içerisinde.
Evet.
Bence Merkez Bankası'nın bu yapmış olduğu hareketle bu beklentisi haklı nedenleri olabilir ama yani müthiş riskler taşıyor. Bu bir. İkincisi de bu aynı hareketi yapmasının daha önceki sonuçlarını biliyoruz. Bunların hiçbir tanesi beklenen etkiyi yaratmadı. Şimdi bir de senin dediğin gibi bunun üstüne Fed'i koyalım.
Evet.
Şimdi Fed nerede durduğunu aslında çok daha iyi komünike ediyor. Ve öte taraftan da sözünde duruyor. Yani bu sefer de aynı şeyi söylediler. Dediler ki bir, evet tapering başlayacak ama tam zamanlamasına daha karar vermiş değiliz. Ama öyle bir beklenti yaratıyor ki herkes sene sonuna doğru başlamasını bekliyor burada ve bunu komünike ediyor. İki diyor, faiz artırımı için daha çok çok zaman var. Onu beklemeyin. Ben tapering başlayacak da bitecek de ondan sonra ben faizi artıracağım diyor.
Üç diyor, önceliğimiz istihdam diyor. Ben ona bakarım diyor. Dört, biz diyor artık yoğurdu üfleyerek yiyoruz. Çünkü bu hatayı biz daha önce yaptık. Şimdi acele etmeyip piyasa dostu olmaya devam edeceğiz diyor.
Evet.
Bunun karşısında bizim Merkez Bankamız bir aynı hatayı yapmayacağız demiyor. Tam aksi şeyleri yap, sonuçlar beklemeye devam edeceğiz diyor.
Yapacağız diyor. Yapacağız diyor.
Değil mi? Aynı şey yapılıyor çünkü başka bir şey yapılmadı daha önce de. Tamam baz etkisi var, tamam büyüme, tamam cari açık ama eğer Fed'in tapering'i bir zamanından önce gelirse, iki o 120 milyar doları böyle 10 10 10 değil de 30 30 30 40 40 yapıyorum derse, artı hem Amerika'da hem dünyada hem Avrupa'da enflasyon görüldüğü gibi böyle geçici değil de kuvvetli kalmaya devam ederse, bütün ülkeler faiz arttırmaya devam ederse, bir de bunun üstesine zaten elimizde olan veri var. Hani beklenen de değil. Yani doğalgaz fiyatları, petrol fiyatları falan yanmış durumdayız şu anda biz.
Evet.
Yani bu durumda siz enflasyonun nasıl düşeceğini bekliyorsunuz? Nasıl böyle bir karar veriyorsunuz? Bence müthiş müthiş riskli bir karardı.
Ha, tamam. Şimdi burada soru, doları sene sonu kaç beklersiniz olur. Onu soracağım ama iki tane tespit sayenizde böyle cumartesi sabahı kafayı çalıştırıyorum. Bir tanesi şu. Naci Ağbal tam toplantı öncesinde niye daha önce Merkez Bankası bloğunda yazmış olduğu bir yazıyı fiyat istikrarı ile birlikte vurgu olarak tweet atar? Arada kaynamasın. Niye? Niye? Niye diye koy.
Buna akıl ermez. Senin yorumunu dinlemek isterim burada.
Yok, ben işi böyle siyaset falan filan parti içi meselelere falan sokmayacak kadar öğrendim bu işi. Hiç girmeyeceğim. Onun kazananı olmuyor. Yani ben hep köylerde oturdum İstanbul'da. 9. köyden de kovarlar. Geçiyorum onu. <laughs> Boyacı köyden de kovarlar.
Evet.
Bir diğer konu da şu. Siz biraz önce ifade ettiniz. Tapering'in ne zaman başlayacağını değil ama ne zaman biteceğini söyledi. Yani bu bana şunu anlatıyor. Ne kadar geç o kadar büyük balon ve o kadar büyük patlama gibi geliyor bana.
Evet.
O yüzden çok dikkatli olmamız lazım. Yani böyle tapering'e başlamadı ne güzel falan filan. Balon büyür, bir kalkarız hepimiz altında kalmışız gibi gözüküyor.
Evet.
Altında kalmışız da ayrıca altında kalmayın diyerek siz altına olan yani çok da bir şey yapmaz herhalde diye söylemiştiniz. Bundan sonra ne yapacak?
Evet.
Yatırımcı ne yapacak? Bakın dün ben dolar alalım mı almayalım mı tartışmasında hep böyle şuraya geldi iş. Yani bir trend olarak bu kardeşim Öyle bir yere gidiyor ki, yani bunu herkes görüyor şu anda. Öyle bir yere gidiyor ki, yani rakam telaffuz etmeyeyim. Devrim bir ara söylemişti. Yani merak edenler baksın. Yani
Ya ben bir rakam söyleyebilirim. Bu hiç spekülatif bir rakam değil.
buyurun. Harika.
Hiç spekülatif değil. Hiç beklentiler ve insanların dolara hücum etmesiyle falan alakalı değil. Gayet bilimsel, normal forward kurunu, formülünü koysanız siz bugün itibariyle mevcut faizlerle sene sonunu zaten 9.25'in altında göstermiyor bu.
Evet.
Bu hiç spekülatif değil. Ama insanların endişesi artar ve hücum daha da şiddetlenirse tabii o forward kuru dediğiniz, forward formül dediğiniz şey her gün tekrar hesaplayacak onu. Bu bugün itibariyle konuşuyoruz.
Evet, yani diyorsunuz ki bu tarihten o zamana kadar dolar tutmamın faiz maliyeti nedir? Onun üstüne ekliyorsunuz. O zamanki ileriki kuru buluyorsunuz.
Evet.
Şimdi burada dün Sayın Atilla Yeşilada'yla da konuştuk. Esasında Merkez Bankası ve kamulardan bir miktar satış olup ilk gün kur böyle çok yukarı gitmemişti. Hatta insanlar ya bak 100 baz puan faiz indirdi, çok da kur gitmiyor yukarı gibi yorumlar yapmışlardı. Ki Sayın Cumhurbaşkanı birden Amerika'ya salvoları gönderip Rusya'yla da toplantı yapacağı ortaya çıkınca yani ortalık yine S-400 gelir mi falan filan oldu. Dolayısıyla gelecek hafta herhalde biraz daha hareketli olacak.
Evet.
Siyaseten yani mesela zincir marketler meselesi de böyle bir mesele.
Evet.
Bir tansiyon arttı şu anda.
Evet.
Bu tansiyona bağlı olarak yani yatırımcı ne yapmalı, trader ne yapmalı konusunda bir ayrıma ihtiyacımız var herhalde. Sizden rica ediyorum.
Evet. Evet. Yatırımcı akıllı aslında Türkiye'de ve şu anda bence gerekeni yapıyor. Yani yaptığı birinci şey parasını dolarda tutuyor. Eurobond alıyor ve TL bazlı olmayan varlıklara yöneliyor. Yani yabancı hisse senetlerinden veya işte dolar bazlı emtialardan oluşan sepet fonlara yöneliyor. Yani TL asetlerden uzak durmaya çalışıyor. Yatırımcı okey zaten uzun vadeli olarak görüşlerine göre hareket ediyor.
Öyle kalsın mı onlar?
Esas
Yatırımcılar bu çeşit kalsın mı? Yani hani risk profili sonuç olarak reel bir faiz elde etmeye çalışıyorlar, getiri elde etmeye çalışıyorlar.
Tabii ki öyle. Tabii ki öyle. Zaten bu faizi sizin kendi devletiniz veriyor. %7, %8 kupon veriyor orada.
Değil mi? Tabii.
Yani bir de yield'lar da öyle. Şimdi öte taraftan işlemci için durum tamamen farklı. Yani bambaşka bir yaratıktan bahsediyoruz orada. Şimdi bu istikrarsızlık, bu karmaşıklık ve sizin de demin anlattığınız yani hep renkliyiz ve gelecek hafta da renkli geçecek. Yani bu ortamda işlemcinin daha gerçekçi olması lazım. Yani şunun anlaşılması lazım. Kare direklerinin böyle her dakika değiştirildiği bir ortamda öyle ekonomik yorum yapayım, ekonomik ve siyasi gelişmeleri izleyeyim, gelen verilere dayanarak işlem yapayım falan. Çünkü hem bu gelişmelerin haberi size herkesten önce gelmeyecek.
Hem gelse bile siz bütün bunları doğru yorumlayacak yeteneğe sahip misiniz? Hadi diyelim ki o yeteneğe de sahipsiniz. Doğru yorumlasanız bile zamanında o doğrultuda pozisyona girecek donanıma sahip misiniz? Yani cevabı ben biliyorum. Hayır, değiliz. Yani kimse değil bu ortamda. Burada yapılacak bir tek şey var. Bunu ben benim eğitimlerde de herkese anlatmaya çalışıyorum. Yani bazen başka dünyalara geçiyoruz biz işlemciler olarak. Aslında alıp sattığımız şeyin bir çizgiden ibaret olduğunu idrak edip o çizginin hareketi için bir oyun planı hazırlayıp o oyun planına uymaktan başka yapacağımız bir şey yok bizim. Ama insan psikolojisi burada tam tersini yapıyor ve bizim psikolojiden de devşirdiğimiz, yani bizim dediğim işlemcilerin psikolojiden devşirdiğimiz iki tane davranış bozukluğu var. Devamlı olarak işlediğimiz. Bunların bir yarı İngilizce isimleri ama açıklayacağım. Yani bunların bir tanesi rasyonalizasyon, bir tanesi de glorifikasyon. Şimdi rasyonalizasyon dediğiniz şey bir savunma mekanizması. Yani yanlış bir kararın veya böyle çarpık duyguların haklı çıkarıldığı veya gerçek bir açıklamanın yokluğunda işte görünüşte rasyonel veya mantıklı bir şekilde açıklandığı ve böyle makul yollarla bilinçli olarak hoş görülebilir. Yani bırakın hoş görülebilir, hatta takdire şayan ve üstün hale getirildiği bir savunma mekanizması.
PPK'nın son açıklaması gibi yani.
Ama ben bireysel olarak
Tabii yok hani şey demeye çalışıyorum. Olmayanı oluyormuş gibi anlatma işi.
anladım. Tabii, tabii. Şimdi bu ama işlemcinin hareket tarzına başka şekillerde yansıyor. Bu mesela piyasa zarar stopuna doğru yaklaşırken stop olmamak için yerini değiştiriyor. Ve kendine bir rasyonel bir sebep bulması lazım. Diyor ki ya çok yakına koymuşum, bakın şurada gerçek bir destek var, onun altında olması lazım gibi bir mantıklı, bir güya mantıklı ve rasyonel bir neden yaratıyor. Yani aslında bilinç altında her halükarda stop olacağını biliyor ama onu bloke ediyor. Bu bir savunma mekanizması. Bir bu, işlemcinin yaptığı şey bu. Halbuki işlemci oyun planıyla aynı şekilde ne planladıysa öyle gitmesi lazım. Şimdi ikinci çarpık davranış biçimi ise glorifikasyon. Bu İngilizce bir kelime. Bu Türkçe'ye çevirirsek işte ne bileyim tanrısallaştırma, yüceltme, yükseltme demek. Bu şöyle tezahür ediyor. Şimdi bu işlemcinin yaptıklarına şu şekilde yansıyor. Sadece ve sadece bir çizgiyi alıp satmak gibi basit bir iş yaptığını ve bu işin çok basit bir oyun planıyla yapılabilirliğini kendine kabul ettirmiyor.
Ve aldığı o finansal ve işlem kararlarını sözde müthiş iyi analiz edilmiş ve yorumlarla yaptığını kendisine telkin ediyor. Yani siz o pozisyona giriş nedenini size telefonda saatlerce böyle müthiş komplike ve uzun ekonomik ve finansal yorumlarla, analizlerle, nedenlerle anlatıyor. Ya halbuki sadece ve sadece bir çizgiyi belli bir noktada <laughs> alıyor ve belli bir noktada satıyor. Yani ben öyle bir çizgiyi satın almadım, çok önemli işler yaptım demeye getiriyor kendisini. Bu sefer de konsantrasyonu o çizgiye ve oyun planına gideceğine o önemli, güya önemli işlere bütün vaktini harcıyor.
Peki. Şimdi o zaman şöyle bir iş üzerinde konuşalım bunu. On the job training yapalım. 8.88 kapadık. 8.88.
Hı hı.
Şimdi ben anlattıklarınızdan iki tane şey çıkardım. Ben şimdi pazartesi günü pozisyonum var ya da pozisyon alacağım dolar TL ile ilgili iki tane soru sormalıyım kendime. Bir, ne zarar olursa kapatacağım. Stopumu nereye koyacağım? Yani çünkü ben orası burası teknik meknik anlamam. Sorarım, söylerler ama ben şuna bakarım. Ben aldığım 100 liralık pozisyonun kaç lirasını kaybetmeye varım? Benim sorum bu. Bunu buraya bir tane stop koyacağım.
Tamam.
Doğru mu yapıyorum? Nereye koymalıyım sizce?
Evet.
İki, şimdi burada 9.20 falan filan hani diyoruz forwardlarla bakıldığında burada kesinlikle sizin yine söylediğiniz biz birileriyle iddiaya giriyoruz. O birileri şu anda diyor ki koptu koptu gider diyen var. İki, reel kur endeksine bakıyoruz efendim ona göre. Ya ne reel kur endeksi mi kalmış kardeşim? Hangisi reel zaten ya? Onları söyleyenler de enflasyon.
Glorifikasyon dediğimiz bu zaten.
Ha, enflasyon dediğin şeyin doğru olmadığını söylüyor adam.
Evet.
Öbür taraftan da reel kur endeksine bakalım diyor ya kardeşim. Ya bu analistlerle, nerd analistlerle makroyu okuyamama konusunda yani ya adam makroyu okuyor piyasadan gidiyor alaylı ya da sadece analist. Ya kardeşim ikisini bir araya koyun. Ya koyan adam Türkiye'de yani nereleri yönetiyor gibi bir durum var. Ne yapalım bundan sonra Ali Perşembe?
Evet. Yani stop konusuna konsantre oldun. O bağlamda cevap vereyim. Bir kere tebrik ederim. Stop koyuyorsun. Her ne kadar yanlış nedenlerle veya yanlış yöntemlerle koyuyor olsan da ya her türlü stop stoptur.
<laughs>
Biliyoruz ki biz yatırımcıların çok büyük bir çoğunluğu stop kullanmadığı için stop mezarlıkları var. Stop koyma, ben teknik anlamam, karışmam dedin ama stop koymanın aslında bir tane terbiyesi var. Stop yatırımcının, senin, işlemcinin sermayesinden ne kadar kaybetmeye tahammülü olduğuyla alakalı değildir. Çünkü piyasa bunu ırgalamıyor.
Stop mesafesini, yani pozisyona girdiğin yerden ne kadar uzakta olacak mesafesini belirleyen sadece ve sadece tek bir unsur vardır. O da piyasanın volatilitesidir. Çünkü stop koymanın terbiyesi öyle bir yere koymalısınız ki stopun ne yakın ne uzak olması gerekir. Bunun neresi yakın neresi uzak olduğunu anlamak için de şöyle düşünmek lazım. Siz öyle bir yere koymanız lazım ki stopu piyasanın o mesafe piyasanın normal volatilitesini yapmasına izin vermeli, anormal volatilitede stop etmeli sizi. Dolayısıyla sizin stop koymadan önce o alıp sattığınız piyasanın volatilitesini ölçüp normal ortalama volatilitesini yapmasına izin verecek bir mesafede stopu koymanız lazım. Bunun gerisi var, teknik kaçar, hem de burada söylemem.
Pazartesi günü nereye stop koymalıyım?
Onun bana doların volatilitesini söyleyin, hemen söyleyeyim.
Ben de şimdi şuna geliyorum. Bu dolar volatilitesinin son 2 seneye baksak o kadar herhalde farklı bir şey çıkacak ki, çünkü belli dönemlerde o kadar artificial suni, ya 6.85'te 2 ay tutuyor, bir ay tutuyor adam.
Bakayım istersen.
Ondan sonra 128 milyar dolar bitiyor, hop uçuyor. Yani ben dolar volatilitesini bilsem zaten şu anda bu yayını yapmıyor olurduk burada diye düşünüyorum.
Yok. Ya biraz havada kalıyor soru çünkü şöyle, yani ben teknik açıdan konuşuyorum.
Tabii.
Şimdi neyin volatilitesini ölçüyorsunuz? Bu sizin oyun planınızdaki vadenizin ne olduğuyla alakalı. O vadeye istinaden siz hangi grafikler üzerinde iş yaptığınızı biliyorsunuz. 15 dakikalık grafikler üzerinde alan satan bir dolar trader mısınız? Yoksa aylıklarda mı, günlüklerde mi, saatliklerde mi? Bu her zaman diliminin volatilitesi farklı olduğu için ilk önce siz vadenizi belirlemeniz lazım. Ondan sonra o vadenin ortalama volatilitesinin altına bir yere stop koymanız lazım.
Anladım. Ben zannediyorum şu volatilite son bir haftadır artmaya başladı. Demek ki bir haftalık bir volatiliteye önce bir bakmam lazım.
Tabii.
Nereye girmiş? Yani dolar yeni bir pet mi açıyor burada diye düşünüyorum. Yanlış yapa yapa öğreneceğim. Kusura bakmayın, yanlış söylüyorum.
Yo, doğrusunu düşünüyorsun çünkü artan volatilitede mecburen koyduğun stopun mesafesi de yüksek oluyor. Stopun mesafesinin yüksek olması demek yüksek risk alıyorsun demek. Ama volatilite demek risk demek, risk demek köfte demek.
Ne kadar ekmek o kadar köfte. Neyse, son soru. Siz geçtiğimiz dönemde dolar TL ile ilgili yorum yaparken ya bunun yönü yukarı zaten belli de demişti.
One way.
One way.
One.
Biz zannediyorum ne kadar hızlı gidip gitmeyeceği konusunda bir şeydeyiz. Soru işaretiyle karşı karşıyayız. O sizce yan yoldan çıkıp otobana girdi mi dolar TL?
Evet. Ya tabii bu karar Ben de aslında biraz önce söylediğin gibi kararın hemen ertesinde ya Merkez Bankası'nın ya kamu kurumlarının ya kamu bankalarının belki de biraz şeyiyle arkadan desteklemesiyle fazla hareket edeceği kanaatinde değildim. Ama bunda yanıldım ve beklediğimden daha fazla hareket etti. Bu iyiye bir sinyal değil tabii ki gelecek hafta için. Bu destek ne kadar gelir bilmem ama yani mevcut koşullar altında, yani tekrar ediyorum, çok yüksek enflasyon riski var. Yani çok yüksek risk var demek istedim.
Evet.
Enflasyonun artma riski var. Fed riski var. Doğalgaz var. Siyasi istikrarsızlık var. Finansal istikrarsızlık var. Yani bu koşullar altında bunun yönünün başka bir tarafa dönmesi, yani döner ara sıra küçük zikzaklarla, ne vadede baktığınıza bağlı.
Evet.
Ama yani mevcut ortamda belki de seçime kadar böyle bir şey olmasına imkan yok. Yani bir geri dönmesine arada hızlanacaktır, azalacaktır, hızlanacaktır, azalacaktır. Zaten şöyle de bir senaryo var bizim elimizde neredeyse 2 senedir ama bunun en şiddetlisini geçen Mart'ta yaşadık. Zaten piyasa bir yeni doğan bir çocuk gibidir. Devamlı olarak piyasa iyimser olmak ister. Ve bazı tatlı uygun koşullar piyasanın iyimser olmasını güzelleştirir. Biz Mart'ta acayip iyimserdik. Bu çekirdek enflasyon açıklaması öncesinde acayip iyimserdik. Gayet güzel aşağı gidiyordu. Her türlü senaryoda bu iyimserliği pataklayan bir karar çıkıyor burada.
Evet.
Onun için yani neden alıştık ve şaşırmıyorum dediğim buna bağlı.
Evet. Gayet doğru. Bence başlık da şöyle olmalı. Dolar TL'nin haftalık volatilitesine bakın. Burada yön belli ama kısa vadede çok sert hareketler olacak. Stopu nereye koymak için de o volatilitenin ne olduğunu doğru ölçüp nereye stop koyacağınıza, koymanız gerektiğine karar verin. Bence önemli kısmı olacak. Çünkü herkes yukarı nereye gidecek? 9.30 olacak, bilmem ne olacak, 10 olacak diyor.
Evet.
Biz diyoruz ki trade ediyorsanız, kısa vadeli iş yapıyorsanız stop koyun ve nereye koyacağınıza çok ama çok dikkat edin.
Ya, bunu bilemiyorum.
Onun yöntemlerini de zaten birazcık anlatmış oldum.
Yani ben olsaydım Merkez Bankası'na hiç şaşırmazdım diye başlık atardım.
Aa, güzel. Merkez Bankası şaşırtmadı ama dolar belki şaşırtır.
<laughs> Başlıklar sizin işiniz.
Ali,
Çok teşekkürler.
ben çok teşekkür ediyorum. Güzel bir hafta sonu diliyorum. Haftanın geri kalanında da inşallah yeni hafta ile birlikte daha güzel şeyleri konuşuyor oluyoruz. Görüşmek üzere efendim.
Çok çok teşekkürler. Görüşmek üzere.